Var mı burada o şekilde 1'e 5 katan biraz önce bahsettiğiniz gibi?
Var. Niye olmaz?
Biz bunun ticaretini yapıyoruz. Bir şekilde para kazanmamız lazım.
İkinci elsem sıfır araba satmam bence bizim için çok doğaldı.
Vermiyor vatandaş. Niye? Ona verdiği zaman ekstra bir para alamayacak.
Bayiler arabayı piyasa vermiyorlar ya ikinci şirketten aktarıyorlar. Değişik fiyattan satıyorlar.
Bayiden arabalar yok diyorlar. Bayiden arabaları çekiyorlar. Ondan sonra satışa koyuyorlar. Nasıl oluyor?
Benim evimin arkasında bir tane 5 tane araba var.
Otomobil alım satımında fahiş fiyatların önüne geçilmesi için yeni bir düzenleme getiriliyor. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, ilk tescilden sonra şirketler, galeriler ve rent a carlar 6 ay ve 6000 kilometreyi geçmeden aldıkları sıfır araçları satamayacaklar dedi. Peki ikinci el araç satıcıları bu konu hakkında ne düşünüyor?
Stokçular bunu yapamıyorlardı. Şu anda böyle olmasından dolayı yapamayacaklar. Çok güzel oldu bizim için de. Herkes için iyi oldu yani.
Düzenlemeyi beğenmeyenler fırsatçılık mı yapıyordu siz?
Evet. Adam alıyordu, bekletiyordu, satıyordu, piyasayı yükseltiyordu. Bayiden arabalar yok diyorlar. Bayiden arabaları çekiyorlar. Ondan sonra satışa koyuyorlar. Nasıl oluyor? Olmayan araba sıfır milletine de nasıl oluyor yani?
Araç piyasasındaki şu an durgunluk fırsatçıların yüzünden. Adamlar alıyor arabaları, bekletiyor, otoparkları çekiyor. Benim evimin arkasında bir tane 5 tane araba var. Adam almış bayiden, plakayı takmış. Şimdi araba 300 milyarsa 500 milyar diyorlar. Bu sefer ne oluyor? Bu sefer araç piyasası bitiyor. İnşallah iyi olacak yeni düzenlemede.
Özgürlüğü kısıtlayan bir şey. Sizce aldığınız bir araç. Ticaretini de yapmıyorsunuz. Parayı korumak için yapmışsınız. Suçunuz mal almak mı?
Bunu bir vatandaş olarak mı söylüyorsunuz, araba alıp satan biri olarak mı söylüyorsunuz?
Vatandaş olarak söylüyorum. Araba alıp satan için de zaten biz bunun ticaretini yapıyoruz. Bir şekilde para kazanmamız lazım. Mevcut dışarıdaki ikinci el çok pahalı olduğu için ne bulabiliyorsun? 3 ay öncesinden 5 ay öncesinden yazılıyorsun sıfıra. Onu değerlendiriyoruz. İşimiz bu bizim.
Kimisinin sürüme ihtiyacı olmadığı için bekletir. Bekletir. Bir alır, beşe satar. Kiracı öyle yapmaz. Dükkan sahipleri yapar. Bir kazanacağıma beş kazanırım der.
Burada var mı şu an ikinci el araçları satan bir yerdeyiz? Var mı burada o şekilde 1'e 5 katan biraz önce bahsettiğiniz gibi hani?
Var. Niye olmaz? Olmayacak bir şey değil ama. Var. Ama ben açıklamasını yapmak zorunda değilim.
Bu yeni yönetmelik kapsamında yapamayacaklar ama bu 1'e 5 katmayı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya onun üstünde duracak değiller ya.
El altından yaparlar diyorsunuz.
Yapar.
Piyasada bir araba darlığı söz konusuydu o dönem için. İkinci elde mevcut az olan arabalara ben bu işi yapıyorsam, satacaksam, eğer arabada yoksa ister istemez yeni yeni alanlara, ki bu da arabacıysam, yani ikinci elsem sıfır araba satmam bence bizim için çok doğaldı. Ama tabii orada galericilerle duyuyoruz tabii biz de. Galericilerle, kiralamacılarla ve özellikle bayiler arasında böyle bir üçgen kurulup anlaşmalı şekilde yapılması tabii ki hoş değil. Çünkü bu fiyatların böyle alıp başını gitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi o oldu. Bayiye gidiyorsunuz yok, otomatikman ikinci ele geliyorsunuz. İkinci el bunu Ama tabii kendi kafasına göre veya kendi kar etmek istediği rakama göre sattığı için ortalama 300-400 bin olan bir araba 500-600 bin lira civarında satıldı. Geniş çaplı yapanlar, büyük çaplı yapanlar, hatta büyük firmaları araya sokup ki birebir adamın yaptığına şahit olmadım ama söylenenler bayağı bir ayyuka çıktığı için ki bir tane zaten en başında onu söyleyebilirim, sahibinden.com, ama tabii diğerleri de hani ki onların içinde bir tanesi var ki ismini yine söylemeyeyim. O direkt alım satım da yapıyor burada. Hatta hepsi yapıyor da piyasaya çok farklı girdi. Çok değişik girdi. Kafasına göre araba aldı, sattı. Çok düşük karlarla yüksek araba aldı. Çok düşük karlarla araba sattı. Çok bel altı tabiri dediğimiz işlemler yaptı. Biz bunu hemen hemen bir yıldan beri görüyoruz. Bir yıldır piyasada. Çok hoş değildi ama onlara da böyle bir inceleme gelmesi açıkçası benim hoşuma gitti.
Hangi firma bahsettiğiniz?
Mesela VavaCars. Onun ardından gelen Ototrink dedikleri vesaire yüklü bir şekilde arkalarına birkaç tane kuruluşu aldılar belki veya yurt dışı desteği aldığını söylüyorlar. Örneğin VavaCars'ın Hollanda destekli olduğunu söylüyorlar. Girdi, istediği gibi istediği yön verdi. Yani musluğun başına geçti amiyane tabirle. İstediği zaman kıstı, istediği zaman açtı.
Bir araba alacaktım da daha 2000 kilometreydi. Yüksek model bir araba alacaktım da kişi satıyordu. Demek ki onun için o kanuna, değil mi? O kanuna şeyden kaynaklı söylemiş o lafı. İyi olur. Niye iyi olur? Fırsatçının önüne geçilmiş olur. Şöyle geçilmiş olur. Artık araba fiyatları doların önünde geçince herkes yatırım aracı görmeye başladı. Şahıslar, devlet memurları sıfır araba almaya başladılar. Bekletiyorlar, satıyorlardı. En azından onun önüne geçmiş olur. Bayiler de şeyler, galericiler de bunu yapıyorlardı. Bu kişiler yapıyorsa galericiler ne yapmasınlar? Kişiler yapıyorlar. Diyorum devlet memurları yapıyorlar. Benim çok tanıdığım devlet memuru var. 4 tane araba birden alabiliyor. Sıfır alıyor. Annesinin üzerine, kardeşinin üzerine alıyor, satıyor. Bayiler arabayı piyasa vermiyorlar ya da şeye aktarıyorlar. Kendi ikinci şirketlerine aktarıyorlar. Değişik fiyattan satıyorlar.
Var mı öyle denk geldiğiniz?
Var tabii, çok var.
Tabii ki beğendi. Çünkü önüne gelen araç alıyor. Gidiyor yazılıyor. Aracı, insanın, kişinin araca ihtiyacı yok. Araç alıyor, satıyor. Nihayet tüketici gidiyor. Gerçekten ihtiyaç sahibi. Bayi araç alacak. Araç bulamıyor. Ne yapıyor? Mecbur bu sefer. Bayi de bu araba 1 milyon 500 bin lira gidiyor. Bulamadığı için dışarıda 2 milyona satılıyor. Mecbur ihtiyacı da var. Bu da ne yapıyor? Piyasayı böyle böyle yükseltiyor. Zaten böyle belirli bir markalar var. Hepsinde böyle bir şey yok. 1 milyon 500 bin lirayı aracı alıyor, satıyor 2 milyona. Bu sefer ikinci el araç 2 yaşında 50 bin 60 bin kilometrede sıfır bayideki fiyatla aynı satıyor. Ha bayilerde de çok yanlış var. Bizzat şahit oldum. Vatandaş sıfır araç vermiyor vatandaşı. Niye? Ona verdiği zaman ekstra bir para alamayacak. El altından büyük paralar da dönüyor bu işin içinde. Örnek veriyorum, bizim otomotivcilerde de var. Ben vatansever biriyim. Arabadan 100 bin lira kar ediyor, 10 bin lira gösteriyor. 90 bin liranın vergi kaybı var, gelir vergi kaybı var.
Mesela galericilerin %90'ı liste fiyatının üzerinden 2 trilyonluk aracı 2400-2300 TL gibi bir para veriyor fazladan aracı alabilmek için. Eğer bunun önüne geçilirse bir sıfır araçları 2000 2 milyon TL olan bir aracın liste fiyatını 2400'e almadığımız zaman biz de 2 milyona aldığımızda 2050'ye 2060'a satabileceğiz. Ve bu da vatandaşa yarayacak. Piyasa açılacak bir şekilde.
Devletin yapmak istediği güzel bir hamle. Çünkü internette insanlar yazılar yazıyor açıklama kısmında. Ben arabayı aldım, eşim ve çocuklarım beğenmedi, arabayı satıyorum. Arabayı sorduğunuzda kaç kilometre? 20-25 kilometrede. Hiçbir vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti veya dünyada bir insan 20-25 kilometrede bir arabanın size uymadığını, eşinin beğenmediğini, arabanın hiçbir suçu yok. Siz tamamen al-sat yapmak için. Devlet de bunları görmüş, bu tip insanları kaldıracak. Yani ne demek istiyoruz? Gerçekten bayilerde ve galerilerde ve plazalarda nihai tüketiciye ulaşacağız. Şu an ikinci el yerinde değil. Niye yerinde değil? Fiyatlar aşağıya geliyor. Söylentiler var. İşte ÖTV'yi düşüreceğiz, şunu düşüreceğiz. Ben kesin ve kesin olarak ÖTV'nin düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü devletin buradan bir geliri var. Giderleri gelirlerle karşılamak zorundayız. Ama ÖTV'den, ama KDV'den karşılamak zorundayız. Ben birilerine zam yapacaksam, çalışanlarıma, memurlarıma özel tüketim vergisinden de KDV'den kazanarak kasama koyup sonrasında çalışanlarıma geri vereceğim. Ama arabanın %80, %90, %60, %70 ÖTV'lerini sileyim, ben gelince ÖTV'yi düşürürüm, gelirim, giderim diyenler pek inandırıcı bana gelmiyor. Varsa da öyle bir baba yiğit, buyursun çıksın gelsin.